Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mevsimlerin oluşumu ve tarihlerden bahsedeceğiz. O zaman hazırsak başlayalım. Mevsimlerin oluşum ve başlangıç tarihine geldiğimizde arkadaşlar, mevsimleri oluşturan iki tane etken vardı. Dünyanın güneşin etrafında dolanma hareketi ve neydi bizim için? Eksen eğikliği ile arkadaşlar ne oluşurdu? Sonucunda mevsimler oluşurdu. Bunu lütfen unutmayalım. Mevsimlerin oluşmasını sağlayan iki tane şey var. Dünyanın güneşin etrafında dolanması ve eksen eğikliği. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar tarihlere baktığımızda 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerimiz olacak. Bunları ayrıntılarına gireceğiz birazdan, merak etmeyin. Biz 21 Haziran ve 21 Aralık'a gün dönümleri ismini veriyoruz. 21 Mart 23 Eylül'e ise güneş hiçliği, yani arkadaşlar ekinoks diyeceğiz. Burası önemlidir. Devam ediyorum. Şimdi dünyanın güneşin etrafında dolanma konumlarına baktığımızda. Şimdi 21 Mart'a bakıyorsunuz değil mi? 21 Mart'tan sonra arkadaşlar ne gelecek? 21 Haziran. Bu arada hatırlıyorsanız dünyanın güneşin etrafında dolanması saat yönünün tersine doğruydu. O yüzden şu şekilde çiziyorum. 21 Haziran'dan sonra ne gelecek? 23 Eylül. 23 Eylül'den sonra 21 Aralık ve 21 Aralık'tan sonra tekrar 21 Mart'a gelmiş olacak. Şimdi önemli olan şey şu burada. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim yaşanıyor? Ya da Güney Yarımküre'de hangi mevsim yaşanıyor? Tek tek 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık ve 21 Mart'ta hangi mevsimlerin yaşandığını öğreneceğiz sizle beraber. Çok basit, çok kolay. Kısa yolunu zaten sizlere söyleyeceğim. Tarihlere tek tek baktığımızda 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre arkadaşlar ne yaşayacak? Yaz mevsimini yaşayacak. Peki Güney Yarımküre ne yaşayacak? Hiç aklınıza arkadaşlar yukarıya bakmak gelmesin. Direkt şunu düşünebilirsiniz. Yazın zıttı nedir arkadaşlar? Kış. Güney Yarımküre ne yaşayacak o zaman? Kış mevsimini. Zaten baktığınızda şu yukarıda da 21 Haziran tarihinde bakın Kuzey Yarımküre yaz mevsimini, Güney Yarımküre ise kış mevsimini yaşamış olacak. 21 Aralık tarihinde de Kuzey Yarımküre ne yaşıyor? Kış. Tam tersi Güney Yarımküre ne yaşayacak arkadaşlar? Yaz mevsimini yaşamış olacak. Gelelim 21 Mart tarihine. 21 Mart tarihine yani şöyle de aklınıza tutabilirsiniz. 21 Aralık'tan sonra 21 Mart tarihi geliyor ve kıştan sonra ne gelir arkadaşlar? İlkbahar gelir, değil mi? O yüzden kıştan sonra ilkbahar geldiği için Kuzey Yarımküre ne yaşayacak? Bahar. İlkbaharın tam tersi, yani öyle kodlayabilirsiniz. Güney Yarımküre'de o zaman sonbahar mevsiminin başlangıcı olacak. 23 Eylül tarihinde de Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsiminin başlangıcı ve Güney Yarımküre'de de ilkbahar mevsiminin başlangıcı gerçekleşmiş olacak. Anlaştık. Şunu unutmayın lütfen, her zaman farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanacak. Her zaman zıttı. Anlaştık. Güzel. Devam ediyorum.
Burada da söylemişiz zaten. Yarımkürelerde zıt mevsim yaşanacak. Kuzey yarımküreye baktığımızda arkadaşlar taktik vereceğim sizlere. Arkadaşlar Türkiye kuzey yarımkürede bulunur. Yani şöyle ekvatoru çizersem şöyle hatırlarsanız. Hatta hepsini şöyle çizeyim. Hepsini ekvatoru çizdim. Kuzey yarımkürede arkadaşlar ne bulunuyoruz? Türkiye. Yani Türkiye burada. Kuzey yarımküreye göre arkadaşlar şu an hangi mevsimlerin yaşandığını sizlere yazacağım. 21 Mart tarihinden sonra Kuzey Yarımküre'de artık ne mevsim yaşanmaya başlayacak? İlkbahar. Gelelim 21 Haziran. Tam 21 Haziran tarihinden sonra arkadaşlar 21 Haziran'da dahil 23 Eylül'e kadar Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi. Kafanıza şöyle kodlayabilirsiniz. 21 Haziran yani Haziran tarihinde arkadaşlar Türkiye'de ne yaşanır? Yaz değil mi? Bu şekilde Kuzey Yarımküre'de o zaman 21 Haziran tarihinde yaz mevsimi yaşanır diye düşünebilirsiniz. 23 Eylül tarihinde artık arkadaşlar bu tarihten itibaren sonbahar ve 21 Aralık 21 Mart tarihi arasında da artık Kuzey Yarımküre ne yaşayacak? Kış mevsimini yaşamış olacak. Anlaştık? Şimdi gelelim Güney Yarımküre'ye. Güney Yarımküre neydi her zaman? Tam tersi. Şöyle yine çiziyorum ekvatorumu daha net anlaşılır. Evet, Güney Yarımküre neredeydi? Aynen. Aşağı taraftaydı. O zaman yazalım 21 Mart tarihinden 21 Haziran tarihine kadar arkadaşlar Güney Yarımküre ne yaşayacak? Sonbahar. Peki sonbahardan sonra 21 Haziran'dan 23 Eylül tarihine kadar Güney Yarımküre'de arkadaşlar hangi mevsim yaşanacak? Kış. Güzel. 23 Eylül 21 Aralık tarihinde ise ilkbahar, 21 Aralık 21 Mart tarihinde ise yaz mevsimi yaşanmış olacak Güney Yarımküre'de. Şimdi gelelim tek tek ayrıntılarına gireceğiz her tarihin. 21 Haziran tarihine baktığımızda arkadaşlar güneş ışınları şuraya baktığınızda sizce nereye dik açıyla düşüyor? Tam yengeç dönencesine değil mi? O zaman şunu unutmayacağız. Buraya ünlemle yazdım arkadaşlar. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açı ile düşecek. Anlaştık. Ekvatora ya da oğlağa değil. 21 Haziran tarihinde yengeç dönencesine kim daha yakın? Yani şöyle baktığınızda arkadaşlar yengeç mi güneşe daha yakın, oğlak mı güneşe daha yakın? Hani bu tabir birazcık doğru değil ama hani aklınızda kalması için birazcık kısa bir taktik diyebilirim sizlere. Yengeç daha yakın değil mi güneşe? O zaman yengeçe dik açıyla düşecek. Bu şekilde düşünebilirsiniz. O zaman kuzey yarımkürede arkadaşlar neydi? Yazın başlangıcı. En uzun arkadaşlar yazları gündüzler mi daha uzun yoksa geceler mi? Gündüzler değil mi? En uzun gündüzü yaşayacağız. Tam tersi en kısa da neyi yaşayacağız? Geceyi. Peki 21 Haziran tarihinden sonra gündüzler artık kısalmaya başlayacak. Gecelerde arkadaşlar ne olacak? Uzamaya başlayacak. Ve güneş ışınlarının nokta nokta ile düştüğü gündür. Neydi? En büyük açı ile şu en büyük açı ile düştüğü gün olacak.
Gölge boyunun nokta nokta olduğu gündür. Arkadaşlar sizce güneş ışınları dik açıyla geliyorsa, dik veya dike yakın açılarla geliyorsa arkadaşlar ne olacak? Gölge boyu kısalacak değil mi? Gölge boyunun en kısa olduğu gündür diyeceğiz. Devam ediyoruz. Güney yarımküreye geldiğimizde ise arkadaşlar ne olacak? Tam tersi kış başlangıcı olacak. En uzun burada gece yaşanacak. En kısa da gündüz. Peki gündüzler bu tarihten sonra güney yarımkürede ne olacak arkadaşlar? Güzel uzamaya, ama geceler tam tersi ne olacak? Kısalmaya başlayacak. Çünkü neden? Şöyle hemen bahsedeyim. Arkadaşlar güney yarımkürede hatırlarsanız şuraya bir çıkıyorum. 21 Haziran'da güney yarımkürede ne yaşanıyordu? Kış mevsimi yaşanıyordu. Yani kış mevsiminden hangi mevsime doğru geliyor? 23 Eylül. Yani ilkbahara doğru geliyor değil mi? Kıştan ilkbahara doğru geldiği için arkadaşlar ne olacak? Geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlayacak. Güneş ışınlarının nokta nokta ile düştüğü gündür. En küçük açı ile düştüğü gündür. En küçük açı ile düştüğü gündür. Çünkü neden? Hatırlarsanız kış ya da sonbahar mevsimlerinde arkadaşlar ne oluyordu? Özellikle kış aylarında açımız, yani güneş ışınları daha eğik açıyla geldiği için daha küçük bir açı oluyordu. Gölge boyunun nokta nokta olduğu gündür. En uzun olduğu gün olacak. Devam ediyoruz. 21 Aralık tarihine geldiğimizde arkadaşlar. Şimdi Kuzey Yarımküre'de 21 Aralık tarihinde ne başlıyordu? Kış başlıyordu. Peki 21 Aralık tarihinde öğretmenim nereye dik açıyla geliyor güneş ışınları? Arkadaşlar kim daha yakın güneşe? Şöyle baktığınızda. Şimdi dünya şu şekilde eğik değil mi? Kim daha yakın? Şurası kuzey yarımküre, burayı da güney yarımküre olarak düşünebilirsiniz. Kim daha yakın? Güney yarımküre değil mi? Güney yarımkürede hangi dönence vardı? Oğlak dönencesi. O zaman Oğlak dönencesine dik açı ile düşmüş olacak. 21 Aralık tarihinde. Lütfen unutmayın. En uzun arkadaşlar ne olacak o zaman? Kış varsa en uzun gece, en kısa da güzel gündüz. Peki gündüzler ne olacak arkadaşlar bu tarihten sonra? Gündüzler uzamaya, geceler ne olacak? Kısalmaya başlayacak. Bunu tam böyle kafanıza nasıl uzamaya başlıyor öğretmenim diye şey yaptığınızda arkadaşlar direkt bakın 21 Aralık tarihine şuraya bir gelin. 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre ne yaşıyor? Pardon. Kuzey Yarımküre ne yaşıyor arkadaşlar? Kış yaşıyor değil mi? Peki şuraya kadar kıştan ilkbahara doğru geliyor değil mi? Tam bu zaten 21 Mart tarihinde burası ne yaşıyor arkadaşlar? İlkbahar, Kuzey Yarımküre. Yani kıştan ilkbahara doğru geldiği için ne diyeceğiz? Gündüzler uzamaya başlıyor. Yazın ve ilkbahar aylarında gündüzler çünkü uzundur geceye göre. Güneş ışınlarının arkadaşlar kış olduğu için en şöyle küçük açı ile düştüğü gün ve gölge boyunun en uzun olduğu gündür diyeceğiz. Güney yarımküreye geldiğimizde 21 Aralık'ın güney yarımküresine bakıyoruz. Yaz yaşanıyordu. Bu yüzden en uzun gündüz, en kısa da gece olacak. Gündüzler arkadaşlar bu tarihten sonra artık ne yapacak? Kısalmaya.
Geceler ise uzamaya başlayacak ve güneş ışınlarının nokta nokta ile düştüğü gündür. <laughs> Yaz olduğu için ne olacak? En büyük açı ile ve gölge boyu da arkadaşlar ne olurdu yaz mevsiminde? Gölge boyunun en kısa olduğu gündür deriz. Şimdi gelelim ekinoks tarihlerine. 21 Mart ve 23 Eylül ekinoks tarihlerine baktığımızda arkadaşlar en önemli 3 tane şey var. Birincisi, eksen eğikliği artık ortadan kalkıyor. Burada eksen eğikliğinden söz edemiyoruz. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi eşit olacak. Yani 12 saat gündüz, 12 saat ne? Gece yaşanmış olacak. Güneş ışınları bu sefer nereye dik düşecek arkadaşlar? Ekvatora dik açı ile düşecek. Lütfen unutmayın. Anlaştık? Ve şunu da söyleyelim. Ekvatora güneş ışınları sadece 21 Mart ve 23 tarihlerinde dik açıyla düşecek. Yani ekvatora sadece 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dik açıyla düşecek. Anlaştık? Ve ekvatorda yıl boyu gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Bu önemli. Ekvatorda yıl boyu arkadaşlar gece ve gündüz süresi birbirine eşit olacak. Şimdi tek tek baktığımızda 21 Mart tarihinde zaten özelliklerini söyledim 21 Mart ve 23 Eylül'ün. En önemli şey zaten şu ikisi. Bir de ekvator dik açıyla düşüyor, lütfen unutmayın. Kuzey yarımkürede 21 Mart'ta ilkbahar, güney yarımkürede tam tersi zıttı sonbahar mevsim başlangıcı olacak. 23 Eylül tarihinde ise kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede de ilkbahar başlangıcı olacak. Şöyle bir bilgimiz var. Ekinoks tarihlerinde güneş ışınları yengeç dönencesi ve oğlak dönencesine aynı açı ile düşecek. Bu da belki soru bankalarınızda karşınıza çıkabilir. O yüzden ek bir bilgi olarak not alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sizlerle mevsimlerin başlangıç tarihlerini bitirdik. Özelliklerini işledik. Size lütfen tekrar edin, iyicene oturtturun. Bir video daha çekeceğim. Burada kısaca özetlediğim 2-3 dakikalık bir video olur büyük ihtimal. Orada daha ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.